Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sizinle yeni bir video karşınızdayım. Bugün sizinle Şehir Craft'ın yeni serinin Şehir Craft'ın birinci bölümüyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkamda evler var ve Şehir Craft. Çok da Şehir Craft'a benzemiyor. Büyük bir köy ve garip garip zengin evleri var yani. O kadar. Ha. Arkamda gördüğünüz sandıklar bizim için yaramıştır. Oyuna başlar başlamaz bize bu kadarlık bir şey verir arkadaşlar. Bunlarla hayatta kalacağız. Neden Game Mode'da? Game Mode'da istediğimiz evi seçeceğiz. Şimdi bakalım. 20 tane odun, 30 tane demir, 30 tane ekmek, 40 tane meşale. Şimdi 10 tane demir ev var. Evimize kendimiz alıyoruz. Onun için 30 tane demir verdi. 10 tane demir ev var. 20 tane demire demirci evi var. Yani demirci evi. İçindeki sandıklardan eşyaları yok. Boş ev. Yani sandıktaki eşyaları yok. Bir de 30 demire büyük evlerden var. Biz şimdi gidip 20 demir harcamam. 30 demir hiç harcamam. Ben gidip küçücük bir ev alıp içine sığarım. Ama demir harcamam. Çünkü akıllıyım. Diğer sandıkta kardeşimin. Kardeşim bu seferlik giremedi. Onun için kardeşimin face to face'inde ben yaparım. Anladınız mı? Kardeşimin face to face'inde ben yapıyorum. Hoppa geldik. İşte kardeşimle bu kadar şey. Kardeşim dedi ki bana en büyüğünden al. Salaklık yaptı yani. Şöyle evleri size gösterebilirim. Game mode'da onun için geldi ki bayağı bir ev. İşte bu ev 40'a. Bu evi ben hiç şeyimiz yok. Sonuncu 3 tane ev kapalı arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi kapılar falan yok. Bunda yok, bunda yok. Bunlar da kapalı yani. Diğer evlerde hepsi. Demirci ev arkadaşlar 20 altına. Burada kapısı. Allah. İşte böyle yataklar, sandıklar. Sandık. Fırınlar dışarıda. Bu büyük evler zengin evler. Bunlar diamond tabii. Hiç alacak zamanım yok. Şu küçük evlerden bir tane alacağım. Şunlardan. Kötü diyebilirsiniz ama şimdilik idare etmelik yani. Nasıl idare etmelik? Hem bunun balkonu var. Sandığı bunun balkonda. İşte böyle crafting'i falan var. Yani bu idare eder. 10 tane elmas alıyor bizden. Bunun içerisi böyle dizaynlı. Yani küçük. 10. Bir tane de büyük ev göstereyim size. Mesela Drift. Drift. Mesela bu. Büyük ev. Bunun içi düzenlenmemiş. Niye?
Çünkü sanırım bir bug oluşmuş. Yani düzenlememiş. Yani sanırım bu ev 30'a, bu evi kendimiz düzenliyoruz. Ama yok, kendimiz düzenlemiyoruz ya. Onu ben düzenlemeyi unutmuşum. Bazılarını ben düzenledim arkadaşlar. Düzenlemeyi unutmuşum. Allah. Düzenlemeyi unutmuşum. Ben onu diğer videoda düzenlerim. Gördüğünüz gibi büyük evin dizaynı böyle. Hiçbir değişiklik yok. 3 tane fırın olacak. 2 tane, 2 çift sandık. Bir tane de bir tane de yatak. Bir tane crafting, bir tane de yatak. Hiç öyle bir şey yok yani. Artistik yapacak. Şimdi alacağımız ev hangisi olsun? Ben şu sandıklı evi tercih ederim. Allah. Evet. Şu evi aldım gitti. Bu evi almam için bir kere burada uyuyorum arkadaşlar. Uyudum. Şimdi ev benim. Gelip 10 tane demirimi tabii ki de ne yapacağım? Bu evin aşağısına atacağım. Yani bu ev alındı diye sadece bu taşları atacağım tabii ki de, bu taşları bunu da atacağım. Neden küçük ev alıyorum? 20 tane demir faydalı olacağız. Kardeşim giremediği için kardeşimin evlerini falan da ben dizeyim. Kardeşim dedi ki bana en büyüğünden al falan. Ya bana ne? Kardeşim istemiş sonuçta. Ben yaparım onu en büyüğünü. En büyüğü şu anda şu yani. Allah Allah, gel yürü. Bununkileri de alalım. 40 tane ben, 40 tane onun oluyor. Face to face ya. En büyük evler kardeşime bu düşüyor. En büyük evlerden dizayn edilmiş bu var. Evet, şimdi onun sandığına eşyalarını koyacağız. 39 değil. Herkese 30 düşer. Burada da 30 düşüyor. Onlar da 20. 22 verdim yanlışlıkla. Meşalelerde de 40. Şöyle. Oradan 40 yaptım mı? Bu kardeşimin evi. Kardeşim artık burada ne yaparsa yapar. Kardeşimin sandalyemi alıyorum. Ya da almıyorum, bir dakika.
Evet. Kardeşim 30 tane demirini evinin altına bırakıyorum şu anda. Kardeşimin 30 tane demiri hepsi gitti. Neden? Hep büyük ev al demişti. Şimdi alıyorum. Bak atma aşamasında. Ya gelip diyecek ki atma. Büyük ev istemiyorum. Neyse ben artık attım. Evet attım gitti. Kapattım. Artık kardeşimin evi burası. Benim evimde bir dakika. Ben oradan demirlerimi almayı unuttum. Kendi demirlerim kardeşimin evinde durmasın. Maalesef. Allah. Kardeşim artık videodayken girerse girer. Girmezse girmez. Ama kardeşim hata yaptı. Hani kendi elmaslarını harcamamalıydı. Arkadaşlar kendi evimde de 20 tane demiri buraya koyacağım. 20 tane. Oğlum 20 tane. Ha. Bu demirleri evin iki blok altına atacağız. Yani evi aldık diye. Konuşmuş halde değiliz. Evet arkadaşlar evi aldık. Bu ev artık bizimdir. Şimdi arkadaşlar hemen game modu yapıp geliyorum ama bir şey. Ne oldu? Bunu atmayı unuttuk. Evet arkadaşlar. Şöyle evin içinde. Ha. Haydi. Arkadaşlar geldik arkadaşlar. Onları burada atlıyoruz. Allah. Mesaj geldi. Ne geldi arkadaşlar? Çabuk bakıp geliyoruz. Kardeşimden.
Oğlum telefon cevap versene ya. Öldüm burada. Sen neredesin ya? Video mu çekiyorsun? Ulan ben neden çağırmıyor? Oğlum. Adam ol oğlum. Video çeken bana haber versene oğlum. Tamam bekle gelin ben de Minecraft'ta. Minecraft çekiyorsun. Dur. Tamam.
Abicim sen demiştin ya en büyüğünü al. Ben de aldım ya. Artık gelebilirsin yani. Bütün demirlerin gitti. Niye böyle şey yaptın ki? Zaten 30 tane demir vardı. En büyüğü de 30 tane alıyordu yani.
Ne yaptım oğlum ben? Neyse yazayım ki gel. Tamam. Sesim gitmedi. Nasıl anladı? Neyse arkadaşlar hadi hadi. Arkadaşlar geldik. Evimiz anlanacak. Arkadaşlar. Şimdi kardeşim bildiğiniz gibi bize ses etti. Yani sesli mişar. Şimdi bakalım gelmiş mi? Yanına gidelim şu anda.
Tamam bir şey.
Geleyim. Ne haber lan?
Oğlum lan git. Mesela neden cevap vermiyorsun lan?
Oğlum videoda
Benim videonu gel lan buraya. Sen bir yakalıyorsan. Yakalasan var ya. Nereye gittin?
videodayım oğlum.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Ne artistsin sen?
Tamam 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 tamam.
Ne artistsin?
Tamam tamam diyorum.
Sorun olmaz mı?
Arkadaşlar gel senin evini göstereyim sana.
Benim evim nerede ya? Ay, şey.
Gel.
Karıyla mı konuşuyorsun lan sen?
Gel oğlum.
Oğlum zombi geldi ya.
Arkadaşlar videomu kapatıyorum. Kardeşimin evini göstereyim. Abi senin evin bu.
Ne?
Bu.
Bu ne lan?
Girsen oğlum. Gir içeriye. Çabuk gir çabuk. Acıktık ya. Şerefsiz vurdu yine. Girdim oğlum.
Lan bu nasıl ev ya?
Sandığına bak.
Lan bu ne lan?
Abicim ben sana dedim ki demir 30 tane veriliyor. 30 tanelik demir var. En büyük ev var. Orta ev var. Bir de en küçük ev var. Sen gittin en büyüğünü dedim. Ben de en büyüğünü aldım işte. Nasıl?
En büyük bu mu lan?
Evet en büyük ev bu. Şu anlık.
Oğlum kazma kürek ver lan bana.
Kendin yapacaksın. Demirlerini bozdurmasaydın. Ha. Abicim geçen bölümlerde...
Tamam ben yaparım ya.
Abi benim evimi görmek ister misin?
Hayır ya istemem ya.
Gel gel benim evimi gör.
Koşmuyorum lan ben seninle.
Gel benim evimi gör. Gel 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 arkamca.
Geliyorum başla.
Hoppala.
Ama ben sana küstüm.
Sus lan. Demirci ev arkadaşlar 20 evi.
Ne diyorsun oğlum sen? Hı? Ne diyorsun sen?
Oğlum gelsene. Face to face. Evin dışında.
Geliyorum. Oğlum neredesin?
Buradayım oğlum gelsene.
Nerede?
Yüzünü çek arkana bir şey.
Bırak.
Benim evim bu.
Oğlum cehennemin dibine mi yaptın lan evi?
Benim evim bu da. Al sana.
Bu mu lan?
Evet. Ben küçük ev aldım.
Bu nasıl ev lan?
Bu 10 tane demire kalıyor. Benim 20 tane daha demirim var. Elime bak, demirim var.
Demir mi?
Elime bak. 10 tane demir verdim. 20 tane demirim var. Elime bak.
Ama bana 10 tane demir versene ya.
Ha başka bir şey. Gel yukarı sandığa sana biraz demir vereyim. Amaka ya. İn oğlum sandığın aşağısına.
Oğlum 20 tane ver ya. Ne olur ya.
Yürü git. Al. Bir tane de attım, onu da al.
Abi bana bir çubuk versene ya. Çubuk.
Bokunu ye lan. Çabuk odun var sana, git odun şey yap. Benim evimden in şimdi in.
Şerefsiz.
Şimdi kuşanmamız gerekiyor. Kuşan kendi için falan.
Ne kuşanayım lan?
Git kendine çubuk mubuk yap. Balta falan yap. AMK ya. Kardeşim çıkıyor musun?
Çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum.
Hadi güle güle. Arkadaşlar kardeşim çıktı. Iron Sword gereklidir. Evet çok gereklidir. Balta daha daha çok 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 gereklidir. Niye bağırdım bilmiyorum ama bağırdım. Değerlidir. Ayakkabı kasktan falan yap. 5 tane demir kaldı. Kardeşime vermeseydim demir 5 tane demir yetmezdi. 5 tane demir de buraya koyacağız. Koy. Burayı da biraz meşalelendir. Ha, AFK kaldı ama. Allah gir şuraya. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Meşale yani 40 tane aldığı için ben de amına kodum gibi işte diyorum ama. Onun 40 tane 25 tane kaldı. Sen ne koydun? Yok. Neyse arkadaşlar. İlk sata şöyle son kez bir envanter düzenlemesi. Bu serinin daha çok gelmesini istiyorsanız diyecektim. Zaten bu seri çok daha çok geldi. Bu seri gelsin. Başka serilerin bildiğiniz seriler varsa gelme. Bir de bu evleri merak etmiştir. Zengin evler bunlar. İşleri amına kodum gibi düzenlenmiş. Çok güzel bir evler. Yani ben bu sarısını sevmedim. Ben şunu sevdim, alacağım da. Ama onlar elmasa ya. Zor. Arkadaşlar hemencecik, hemencecik. Şuradan yapabildiğimiz kadar odun yapıyoruz. Bir 64'lük oldu. Yapabildiğimiz kadar şimdi stick yapacağız. Şaka yaptım mı az? Şimdi 30 tane merdivenimiz oldu. 30 blok aşağıya ineceğiz.
Nerede ineceğiz derseniz mutlaka bir yer olmalı. Böyle herkes kendinden inemez. Bu evin bu tarafında ben dizaynlıyorum. Hemen boşa gitti ama da bir şey olmaz. Gittim odun koydum. Ha, atla. Şurada elma kararım. Evet. Bundan sonrası da bize ait. Alabildiğimiz kadar. Şaklandırıyorum ki siz görebilirsiniz diye. Zaten meşalelerin yarısı eve gitti. Fight face to face you man now. Kil çıktı, çok güzel. Ben kili o kadar çok seviyorum ki kile aşığım. Ben kil evleneceğim ya. Ama her madene girdiğimde 1, 2, 3, 4, bir dakika. 4'te durmuştuk değil mi? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 geldik. Bu kadar yerin altına inmez evimim. Bedrock'a kadar ineceğim. Bilmek istiyorsanız Bedrock'a kadar niye iniyoruz? Bedrock'a kadar indiğimiz arkadaşlar elmas bulma şansımız %50'ye kadar çıkıyor. Bunu söylemek istedim. Ama böyle vallahi 170. katlarda 54. falan katlarda elmas bulma şansınız %0. Çünkü orada hiçbir zaman elmas olmaz. İşte budur. Gelişimimiz yapıldı. Demir bulundu. Yeah be. Bu artık demirden kazmayı çok da kullanmayacağız. Niye? Kırılıyor. Onun için biz taş kazmalar yaparak aydınlatayım bir. Size rahat göresiniz diye demir. Ne kadar demir falan var. Yani demirden bol ne var ki? Evet, demirden bol kömür var. En çok bol şey kömür. Ama yine bizi idare ediyor. Aha yine demir. Gördüğünüz gibi demir, kömür falan bol bol çıkıyor bu katlarda. Bu katlarda olmazsanız biraz bulma şansı anam.
Şu video kapatıyorum. Şarjım bitti. Neyse zaten video kapanıyordu. Biraz şuralar üzerinde sonra video kapanıyor. Arkadaşlar şehir bölümü çok aman ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Çok çok böyle gelecek. Yani her gün atmamı istiyorsanız yukarıdaki i butonuna at diyebiliyorsunuz. Şaka yaptım. Yukarıda i butonu koymayı sevmiyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Kardeşimin çok videolarda görünüyor. Kardeşim Minecraft oynamayı sevmiyor. Yani kardeşim Minecraft oynamayı bilmiyor. Az maz falan bir şeyler biliyor. Onlar da kendi zekasıyla biliyor. Kullanıyor. Ne kadar öğretsem anlamıyor. Tam bir salak o. Salak o. Salak o ne lan? 1, 2, 3. Granit. Ben granitleri severim. Rengi güzel. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi. Allah. Oyun bir kastı hissettim. Zamda canavar var. Evet, hayırlı olsun. Demir kazmam şimdiden kırıldı ama 20 tane demirimiz oldu. Hadi güle güle arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızda olacağım. Daha çok video gelmek istiyorsanız kanalıma abone olun, video beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı hiç unutmayın.